Ben Poyraz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün arkadaşlar 4 büyüklerin formaları katman listesi yapıyoruz. Hemen dereceleri anlatayım. S artı en iyisi, D en kötüsü. Böyle yukarıdan aşağı gidiyor. Şimdi hemen şöyle Beşiktaş'ın iç saha formasıyla başladım. Yani sade şık bir forma. Şimdi bir sadeliğin şık hali vardır. Bir de sade hali vardır. Beşiktaş'ınki bence şık hali formaların. Yani öyle ahım şahım da değil ama ben şöyle A vereceğim. Şöyle küçülteyim. Bir saniye. Tamam. Ondan sonra hemen bir tane de Galatasaray'ın iç saha formasını alalım. Ctrl X, Ctrl V. Evet. Yani güzel. O yaka, pardon, kol kısmı hoşuma gitti. Çünkü çoğu takım parçalı forma yaptığında şu omuzların rengini aynı yapıyor. Bu da benim çok hoşuma gitmiyor. Yani şurası sarı kırmızı oluyor. Burası sarı sarı oluyor. İki tarafı da sarı oluyor. Güzel durmuyor. Ama Galatasaray onu yapmış. Bu fena bir forma değil ama şöyle göstereyim. Şurada kırmızı kısım sarı kısımdan bir tık kısa kalmış. Kırmızıyı bir tık daha ileri götürselermiş güzel olabilirmiş. Sponsor da bir tık uzun geldi bana. Büyük. Bir de 5 yıldız yan yana olsa daha iyi olurmuş. Ama güzel forma. Bir dakika. Güzel forma. Ben yine bunu A'ya koyacağım. Ondan sonra Fenerbahçe'nin iç saha formasına geldik. Forma güzel. Klas. Çok iyi bir forma. Ben buna direkt S artı verir miyim? Veririm. Çok hoşuma gitti bu forma. Bir saniye. Şu formada eksik yok yani o derece. Jhon Duran'ın üstünde de gördüm. Bayağı iyi durmuş. Şöyle götüreyim. Bir saniye. Şunu. Heh, tamam. Oldu. Ondan sonra arkadaşlar hemen Trabzonspor'a geçelim. Şu çubuklu formayı aldım. Buraya getirdim. Çok aşırı güzel bir iş olmuş. Zaten transfer videosu da iyiydi Trabzonspor'un. Pardon, düzeltiyorum. Transfer değil, forma tanıtım videosu. Üstelik yeni bir sistem yapmışlar galiba. Formada Bir QR kod gibi bir şey varmış. Onu okutunca yeni transferler hakkında falan bir şeyler geliyormuş diye duydum. Bunu direkt S artıya koyuyorum. Şöyle Fener formasının yanına. Ondan sonra Beşiktaş deplasman forması. Benim hoşuma gitti bu forma. Yani deplasman bir saniye şunu kapat bir. Deplasman forması düzeltiyorum. İç saha formasından iyi. Onu bir söyleyeyim. Ondan sonra benim hoşuma gitmeyen şey bir Türk bayrağı yok. Bir de şu yıldızlar keskin değil. İlk formada keskindi bu yıldızlar. Şuradan görüyorsunuzdur. Yani fena forma değil. Ben S vereceğim bu formaya ya. Benim hoşuma gitti çünkü bu forma. Ondan sonra şöyle Galatasaray'ın deplasman forması. Yani sade şık forma. Videonun başında dediğim şey. Ama yine o 5 yıldız çok kötü durmuş. Yani yüksek ihtimalle ileriki senelerde yine şeye dönerler. Çünkü yan yana yıldıza. Çünkü Instagram logolarında da var. Üstelik dördüncü yıldızı taktıklarında da bir yıldız üstü 3 yıldız altı yapmışlardı ilk başta. Ondan sonra bir sonraki sezon yan yanaya geçmişlerdi. Yani güzel forma. Yakası bir tık garip ama güzel. Yanlardaki şey de iyi. Sade şık A vereceğim ben. Ondan sonra Fenerbahçe'nin şu deplasman forması sanırım. İkinci forma. Yani bu sade ama sade kategorisinde. Hani videonun başında demiştim ya, sade şık bir de normal sade. Bu sade kategorisinde bence. Yani benim çok hoşuma gitmedi. B vereceğim. Ondan sonra formalarımız da azalıyor zaten. Fenerbahçe, pardon düzeltiyorum. Trabzonspor şu sanırım deplasman forması. Bir saniye. Yani güzel forma, bir tık renkleri Trabzonspor'la alakasız geldi. Ama formanın güzelliği de onu kapatıyor yani. Kötü de diyemeyeceğim. Şöyle S ya fotoğrafın kalitesi düşük biraz. Ondan sonra Fenerbahçe deplasman 3. forma diyelim.
Bir dakika, ben Beşiktaş 3. formayı eklemeyi unutmuşum. Şu yana koymuşumdur da birazdan onu koyarım. Fenerbahçe'nin bu forması acayip iyi bence. Çoğu Fenerli de beğenmiştir zaten. Bunu direkt S artıya koyuyorum. Şöyle bir saniye. Trabzonspor formasının yanına yüklemeler. Şu Beşiktaş'ın deplasman 3. forması. Benim hoşuma gitti. Güzel forma. Bu şeyden en beğendiğim forma. Yine 3 yıldız keskin değil. Türk bayrağı yok. Bir de şu şey kısmı gri. Siyah olsa veya beyaz olsa daha güzel olurmuş. Ama forma acayip güzel bence. Ben direkt S artıya koydum. Ardından Galatasaray'ın kırmızı forması hakkında konuşayım. Üçüncü forma öyle bir şey olacak diyorlar. Galatasaray Lisesi'nin kapısından esinlenilmiş diyorlar. Yani güzel düşünce ama uygulamaya gelince güzel olmamış. Ben şey olsa D verirdim ama fikir güzel, o yüzden C veriyorum. Şimdi forma resmi olmadığı için koymak istemedim. Sizi de yanlış bilgilendirmemek için. Ondan sonra Trabzonspor'un beyaz forması. Hemen bakalım birlikte. Güzel forma. Fotoğraf biraz kalitesiz. Kusura bakmayın. Ondan sonra hoş bir forma yani. Benim çok hoşuma gitti. Sade şık kategorisinde bu. Ama eslik bir sade şık. O kadar iyi. Ondan sonra bir de Trabzonspor'un 4. forması. Yani bazen bakınca gözüme güzel görünüyor. Bazen bakınca kötü görünüyor. Yani logo monokrom o iyi. Normal bordo mavi logodan iyidir bu formada diyelim. Turuncu formada çünkü çok sırıtırdı logo. Boğaz falan iyi. Yanlardan siyah var. Yani turuncu bir tık alakasız gibi. O yüzden A vereceğim bu formaya. Yani şöyle bir bakınca Trabzonspor bayağı iyi forma yapmış. Bir tane S artı, iki tane S, bir tane de A'ları var. Benim de şeyinde. Ondan sonra Fenerbahçe'nin iki tane S artısı, bir tane de B'si var. Düzeltiyorum. Beşiktaş S artı S A. Hatta şu beyaz forma bayağı iyi ya. Sade şık. Bunu A'ya alırım. Pardon, düzeltiyorum. S'e. Ondan sonra bu şekilde yani. Galatasaray'ın da iki tane A'sı, bir tane de C'si var. İnşallah sevmişsinizdir arkadaşlar bu videoyu. Belki Avrupa takımları için de yaparım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.